Arkadaşlar biraz uzağa git. Bugün sizlerle birlikte iki kişilik oyun çekiyoruz.
Bir.
Zaten ekrandan da gözüküyor. Mira uzağa git. Evet arkadaşlar, bu arada abone olmayı unutmayın. Zaten abone olmuyorsunuz. Biliyoruz.
Arkadaşlar biliyor musunuz abi ben istemiştim. Abim de çekti.
Yo arkadaşlar, benim canım istedi. Ben de çekmek istedim. Şöyle.
Öyle. Benim sevdiğim oyun var, bir de su.
Ben kırmızı. Birinci. 7. Bu arada abone olmayanlar şimdi lütfen abone olsun.
Arkadaşlar biliyorum. Ben sıfırım.
Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya 250 like ve kaç abone ve 10 abone. Beni 20 abone yaparsanız
Arkadaşlar biz Miraç'la çekmiştik.
bunun bir çekeceğiz arkadaşlar. Yo, ben onu atmadım ki, o olmamıştı. Ben onu YouTube'a atmadım. Arkadaşlar böyle göstereyim. Şöyle.
Arkadaşlar ama Miraç da var değil mi?
Ama atmadım ben onu YouTube'a.
Evet ama bizim bir kuzenimiz var.
Sus. Şimdi onu karıştırma, sus. Allah. Arkadaşlar eğer 20 abone olsak bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Arkadaşlar 20 abone annemin yüzünü göstereceğim. 30 abone da babamı göstereceğim. Evet. Yes. Niye? Niye? Hayır.
Yollarda. Of.
Ay. Ne olmuş? Ama böyle videolar çekiyoruz arkadaşlar. Yorulduk. Böyle videolar çekiyoruz. Bize abone var.
Ver. Ver.
Bu taraf. Benim bu taraf. Alt. Şu mor mavi en üstte.
Bekle bak.
Ben çıktım. Nerede çilek?
Şurada.
Mira söyle bak. Ben sana söyleyeceğim.
Buraya.
Bak.
Ha, gerçekten bak.
Allah Kur'an çarpsın bak.
Allah Kur'an çarpsın. Bak.
Ben de. Ha sen de evet. Tamam. Bildiğim var mı? <laughs>
Bilgin var mı?
Bilmiyorum.
Neyi biliyorsun?
Şu herhalde burada. Hayır o değil. Hayır hayır.
Ne?
Bu.
Hayır.
Hayır orada değil. Burada dedim sana.
Ha, tamam tamam bitti.
Arkadaşlar ben şimdiden yeniyorum bunu.
Arkadaşlar.
5. oyun.
Aa,
Mira bakalım. İlk köşelerden başlaman lazım. Ben ilk köşelerden diyorum.
benim bilgim var.
Niye aynı şeyi yine açıyorum? Şu.
Ben onu buldum.
Şansa bak.
Şans bilirim. Açıkta kan.
Ben buldum. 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 Buldum.
Karşı.
Oha! <laughs> Arkadaşlar olmayı like atmayı unutmayın da Mira coştu. Şöyle.
Ay ama ay ben seni buldum. Bunu buldum ben. Yanlış.
<laughs>
Buldum. Ben onu buldum.
Buldum. Buldum. Buldum. Buldum. Buldum.
Bak. Bir sıkı çiğniyoruz.
Ben Leyle ben kazandım.
Ne coştu.
Evet. Ben yendim. 2 tane oyun kaldı. Ben yeneceğim. Çok ya.
Son bir oyun.
Hala 0 ya.
İki olacak.
Bitti oyun. Bu son oyundu. Bitti bu. Bunu oynayacağım. Sen gol yiyeceksin ha. Şu an biliyorum.
Sen biliyorum arkadaşlar.
Gol arkadaşlar hiç güzel oynamıyor. Tamam. Değil. İki tane.
Bu son oyunu. Ve kupayı hayır daha oynamadım. Tamam, son bir tane daha oynayalım. Hayır, sen kaybettin, bana ne?
Ay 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 ay. Sonra
Buena acción. ¡Chuta!
I'm Lamine Yamal.
video ama.
Kazanırsan zaten kazanırsan seçersin. Tamam.
Tamam.
Ben kazanırsam ben seçerim.
Sonra bir daha çıkacağız.
Şöyle bakalım arkadaşlar. Sakın yorumlarda yazmayın Miray'a ne seçtiğimi.
Yazın arkadaşlar.
Şöyle.
Merak ettim.
Şu.
Zaten biliyorum ki duydum.
Şu.
Meyve oyunu da seçeceğiz. Biliyorum bu meyve oyunu kıyamam.
Ne seçsem acaba? Bak. Tamam. Seçtim.
Ah. Değil mi?
Ben diyorum benim sıramı oynama. Tamam Mira bak.
Tamam.
Lütfen. Arkadaşlar söyleyin yorumlarda benim sıramı oynadıysa.
Arkadaşlar biliyorsunuz. Aşağıdan like, abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane video çıkıyor.
Arkadaşlar oynadıysa yorumlarda yazın.
Oyna yoksa gayet sıkı. Bilsem var.
Hadi arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı lütfen. Hadi. Oh. Buldum buldum buldum. Sus buldum. Buldum buldum buldum. Buldum. Buldum buldum buldum. Burası buldum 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 buldum. Tamam, iyi ki öğrenmiş. Çocuk. Buldum. Buldum buldum. Burası buldum.
O vurdu ya. Arkadaşlar yorumlara ben kazandığını biliyorsanız
Buldum. Buldum buldum buldum. Rızası oldu.
Mert kazandı istemiyorsanız ben Mert diyecek. Benim adım Mira. Mert'in adı Mert.
Biliyorlar.
13 gün.
Biliyorlar söylüyorsun. Şu. Ben de senin sıranı oynayacağım. Bak tableti bozdun. Bak. Arkadaşlar tablet bozdu.
Gözden giriyoruz arkadaşlar.
Her şeyi buldum. Her şeyi. Dur.
Ne yaptım hayır?
Bir dakika. Dur bu bendim. Bu sensin.
Arkadaşlar ben iki.
<laughs> Ben yendim.
Aa,
Tamam.
arkadaşlar ayrı galiba bu maçta ben
Bak şimdi sonraki oyun. Nerede?
duymuştum. Gördüm.
Aynen aynen. Sonra oyun ne?
8-4.
Öyle bir oyun yok ki.
Ve bu da
Evet.
daha uğraş vermeyin.
Tüm midemiz bulanacak. Abi yanlış.
Bu diyorum. Yanlış çıkıyor. Değiştireceğim, yok yanlış. Ama.
Sen ikimiz aynı zaten. İkimiz de kazandık.
İşte.
Ama ben de onu geçeceğim. Ben de ona geçeceğim. Ben de ona geçeceğim. Eş bası.
Daha oynamıyorum.
Hı hı.
Böyle diyorum. Ve şanssız.
Dört.
Da. 6-6.
Evet.
Dur.
Bir tarafta.
Arkadaşlar Çin'in ziyan.
Hı hı. Biliyorsanız biliyorsanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar Kiraz Yer Mira'nın biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ben bazılarını unutuyorum. Bildiğim evet o kiraz. Bildiğim yok bu. Ahmet o bildiğim var mı? <laughs> Hı?
Yok.
Mira lütfen doğru söyle. Mira bak çok istiyorum. Bak git diyorlar.
Bildiğin var mı? Ben o kadar seni kazandırdım.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki gerçekten. Yemin ederim.
Ben senin ağzına sıçayım.
Allah Kur'an çarpsın.
Senin ağzına sıçayım.
<laughs> Ki.
Bak buradaymış. Eşek.
Buraya koyacaktın onu çıktı. Tövbe tövbe. Allah'ım sen bir adam ol. Beni yenersen sana su getireceğim. Bu oyunda beni yenersen sana su getireceğim. Şu andaki oyunda. Bu oyunda değil. İki kişilik oyunda değil. Bu oyunda. Beni yer sana su. Senin hizmetçin olacağım.
Bunu yenersen.
Evet. Bu oyunu yenersen.
Yok yapabilir misin?
Yapamam. Ben kendilerimi çok kolay yapıyorum. Hizmetçim sen.
Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim.
Ben de. Ayak geliyor ayak.
La gö.
Boklu.